Işıklar açılsın, bütün telefonlar havaya.
Değerli Amed halkı, bugünkü yürüyüş, bu görkemli bir araya geliş, bu kalabalık, bu yediden yetmişe bir araya geliş, İmralı'dan gelen mesaja güçlü bir sahiplenme yanıtıdır. Sayın Öcalan selam ve sevgilerini göndermiş bize. Biz de Amed'ten alkış ve zılgıtlarımızla selamımız ve sevgimiz İmralı'ya varsın. Alkış ve zılgıtlarımızla. Değerli halklarımız, dün ve bugün bir Eylül Dünya Barış Günü etkinlikleri Türkiye'nin dört bir yanında on binlerce insanın katılımıyla gerçekleşti. Ve bugün Amed'de gerçekten yediden yetmişe derken o kadar gerçek bir ifade ki muhteşem bir görkemli yürüyüşle Sayın Öcalan'ın talebi barış çağrısına karşı güçlü bir sahiplenme Kürt halkında, kadınlarda, gençlerde, işçilerde, emekçilerde, doğa ve insan hakları savunucularında bugün hep beraber alanda bir arada olarak bizler bu çağrıyı sahiplendiğimizi bir kez daha hep beraber gösterdik. Ve Amed kendisine yakışanı bugün bir kez daha göstermiştir. Kitlesel sahiplenmeyle bu fikrin ve bu görüşün halk tarafından ne kadar benimsendiğini bugün özellikle Ankara Amed'e Bakarak bu güçlü mesajı almasını çok önemli buluyoruz. Evet, Ankara'da kimi önemli gelişmeler var, doğrudur. Parlamentoda bir komisyon kurulmuştur. Komisyon bir süredir çalışmalarını devam ettiriyor. Ve Türkiye'deki siyasi parti temsiliyeti Türkiye nüfusunun yüzde doksan beşini temsil etmektedir ki bu çok önemli bir temsil. Yani komisyonun bugüne kadar yaptığı çalışmayı elbette ki kıymetli buluyoruz. Verilen mesajları çok kıymetli buluyoruz. Ancak bu süreçte daha ciddi, daha somut ve daha amacına odaklanmış bir çalışmayı hep beraber bekliyoruz. Bize diyorlar ki odak dediğiniz nedir? Onun altını bugün kalın çizgilerle çizerek odağın ne olduğunu burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Birinci odak Sayın Öcalan'la komisyonun bir an önce görüşmesi. Çünkü bütün çatışma ve çözüm deneyimlerinde, bütün dünya deneyimlerinde bugün örgütü ve Kürt halkı tarafından baş müzakereci olarak kabul edilen ve ilan edilen Sayın Öcalan'la görüşmeden bu sürecin ilerlemesinin zorluklarını bizler kadar devlet de biliyor, iktidar da biliyor. O yüzden bizler diyoruz ki yüz yıllık sorun olan Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için atılacak somut adımlardan, odaklanılacak temel noktalardan biri Sayın Öcalan'la bir görüşmenin komisyon tarafından gerçekleşmesidir. Bir diğer nokta, sizler de biliyorsunuz yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum çağrısı tarihi önemde bir çağrıydı. Ve örgütü bu çağrıya icap ederek kongresini gerçekleştirdi ve bizlerin de tanıklık ettiği, tarihi bir tanıklığa fırsat bulduğumuz bir gün içinde silah bırakma töreni gerçekleşti. Silah yakma töreni gerçekleşti. Ve o törenden sonra somut olarak beklenen adım silahsızlanma sürecinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için bütünlüklü hukuki ve yasal düzenlemelerin gerçekleşmesidir. Bu komisyonun odaklanması gereken en temel noktalardan bir diğeri de bu sürece Gerekli olan özel yasayı çıkarmasıdır. Buna odaklanmalıdır. Bunun taslağını hazırlamalı. bir Ekim'den itibaren de meclis açıldıktan hemen sonra Adalet Komisyonu'nun önüne bu somutlukta çalışmaların gelmesini bekliyoruz. Yine diğer odak noktalardan biri infazda eşitlik yasasının bir an önce derli toplu bir şekilde yine bu komisyonun hazırlayacağı taslağın akabinde parlamentonun somut olarak yasalaşma gündemine gelmesidir. Ve değerli halklarımız, biliyorsunuz ki bizler barışı demokrasisiz, demokrasiyi barışsız düşünemeyiz. Ve özellikle en temel demokratik hakkımız olan seçme ve seçilme hakkını gasp eden, kayyım atayan, belediye başkanlarını tutuklayan anlayışın bir an önce ve derhal terk edilmesi gerekiyor.
Öncelikle siyasetçilerimizin
Üzerinde çalışılması gereken diğer somut konu demokratik yerel yönetimler yasasıdır ve somut olarak atılacak en acil eylemlerden birisi de kayyum yasasının, o OHAL döneminde ihdas edilen yasanın geri çekilmesidir ve kayyum atanmış belediye başkanlarının, tutuklu bulunan belediye başkanlarının, eş başkanların görevlerine iade edilmesidir. Bu somutluğun yanı sıra atılması gereken çok önemli adımlar var ki onlar da değerli halkımızın barış inancını perçinleyecektir. Güvenini arttıracaktır. Güven arttırıcı çalışmalara ihtiyaç vardır. Bunun için de atılması gereken yine somut adımlardan biri hasta mahpuslarla ilgili acil bir çözümün üretilmesi. İnfazı yakılan hapishanedeki insanlar için infaz yakmanın ortadan kalkması ve serbest bırakılması. Ve yine ve yine atılması gereken önemli adımlardan biri A Y M, AHİM kararları hayata geçirilmeli ve sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, bütün Kobani tutsakları derhal serbest bırakılmalıdır. Değerli halklarımız, bizler şunu çok iyi biliyoruz ki ne barış ne demokrasi bizlere altın tepsiyle sunulmayacak. Sayın Öcalan'ın çağrısını bizler yorumlarken ve değerlendirirken şunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Ankara'da ya da İmralı'da akan görüşmeler var zaten ve bizler sonucu bekleyelim demeyeceğiz halk olarak, toplum olarak. Her kesimden barışın ve demokrasinin bu ülkede oluşması, inşa edilmesi ve kalıcı bir hale getirilmesi için şimdi ne kadar örgütlüysek bunu birkaç katına arttırarak mahalle mahalle, hane hane, ilçe ilçe, il il bütün örgütlenmelerimizi en güçlü şekilde hayata geçireceğiz. Başta kadınlar ve gençler biliyoruz ki bu sürecin en önemli özneleridir. Çünkü bizler bu sürecin en güçlü özneleri olarak bu sürecin ileriye taşınması için mücadelenin yavaş gittiği dönemde de kadınlar, barış anneleri, cumartesi anneleri, Türkiye Kadın Hareketi, Kürt Kadın Hareketi hiçbir zaman geride durmadı. Tam tersi, mücadelenin zayıf olduğu dönemlerde bile alanları, meydanları kadınlar doldurdu. Çünkü biz kadınlar, kadın, yaşam, özgürlük, haya, mara, hürriye, jin, jiyan, azadi felsefesine bağlıyız. Ve değerli halkımız, bugün gerçekleşen bu yürüyüş bize bir kez daha gösterdi ki bütün halklarımız barışa susamış. Bütün halklarımız barış istiyor. Dün ve bugün gerçekleşen mitinglere, yürüyüşlere Türkiye genelinde Karadeniz'inden Ege'sine, Akdeniz'inden Serhat'ına, Amed'ine, İç Anadolu'suna kadar hepsine bakıp değerlendirdiğimizde bugün yakalamış olduğumuz bu tarihi fırsatın ne kadar önemli olduğunu halklarımız çok iyi kavramış durumdadır. Burada özellikle iktidardan, devletten ve muhalefetin bütün kesimlerinden toplumun çok temel bir beklentisi var. Gerçekleşen bu sürece büyük bir ciddiyetle yaklaşılması, bu sürecin özellikle Orta Doğu'nun tam da savaşın gittikçe genişlemesinin koşullarının oluştuğu bir dönemde Türkiye'de barışa ne kadar ihtiyacımız olduğunu, Suriye'de barışa ne kadar ihtiyacımız olduğunu, kalıcı bir barışa ve eşit yurttaşlık hakkı temelinde herkesin hakkının tanınması, dilinin, kültürünün, inancının tanınmasının ne kadar önemli olduğunu herkes fark etmeli ve herkes anlamalı. Suriye'deki gelişmeleri hepimiz yakından takip ediyoruz. Orada da demokratik bir Suriye'nin inşa edilmesi için Kürdün, Alevi'nin, Sünni'nin, Dürzi'nin, herkesin temsil edildiği ortak bir demokratik anayasanın oluşması ve orada ortak demokratik zeminde bir yönetimin oluşması çok önemlidir. Ve biz biliyoruz ki Türkiye'de biraz önce bahsettiğim barışı ve demokrasiyi inşa etmeyi başarırsak, bilelim ki biz barışı ve demokrasiyi Suriye topraklarına, komşumuza, Rojava'ya, her yere taşıyacağız. Ve bir kez daha buradan çağrımızdır. İktidara, muhalefete ve devlete. Ezberlerimizi bozalım, cesur olalım, sorumluluk alalım, elimizi taşın altına koyalım, güven arttırıcı adımları atalım ve bilelim ki Türkiye olarak kalıcı, demokratik bir iç barışa ihtiyacımızın ne kadar stratejik, ne kadar tarihsel bir öneme sahip olduğunu aklımızdan çıkarmadan somut adımlar atalım. Ve değerli halkımız, son çağrım bizlere, sizlere, değerli halklarımıza. Daha çok örgütlenelim, daha çok sesimizi duyuralım, daha çok alanlarda, meydanlarda olalım ki İmralı'dan yükselen çağrıya bizler de burada sokaktan, alandan, meydandan, işçiler kendi alanından, kadınlar, gençler, emekçiler, ekoloji ve insan hakları mücadelecileri, hepimizin barışa ihtiyacı var ve hepimizin kendi rengiyle, kendi diliyle barışı hem dillendirmeye, hem sesini yükseltmeye, hem de barışı örgütlemeye ve inşa etmeye ihtiyacımız var. Bunu başaracağımıza yürekten inanıyorum ve bir kez daha Amed halkının bugünkü büyük bir emekle bugüne kadar bu yürüyüşü örgütleyen bütün arkadaşlarımıza, bugün katılım gösteren yediden yetmişe bütün değerli halklarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve bizler mutlaka başaracağız. Barışı mutlaka inşa edeceğiz. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.